Dubai çikolatası. Birisi benim Dubai çikolatamı mı aldı? Geliyorum. <laughs> Geliyorum lan yanınıza. Çık. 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 Biraz uzağa gittim galiba. Fuu. Kardeşim sen bunu kaç liraya aldın? 5 kuruşa. Demek ki sen çalmışsın. Hayır abi. Hayır abi çalmadım. Abi o zaten 5 kuruştu. Kendi yaptığım Dubai çikolatasını yiyeceğim. Hem de paketiyle. Nyum, nyum, nyum. Ağızdan gelen sesler çıtır çıtır geliyor işte. <laughs> Çünkü paketini yedim. <laughs> Şimdi gerçekten yiyeceğim. Nyum. Ağızdan gelen ses. Hem de evden komşuya. Ya ne bileyim çıtır çıtır geliyor işte ya. Tat. Pardon. Tat. Ya ne bileyim. Kötü mü? Yoksa iyi mi bilemedim. O sırada arka plan. Oğlum ne oldu? Ben sana reklamı iyi yap. <laughs> Oğlum bak. Ben sana reklamı iyi şekilde yap demedim mi? Demedin. Oğlum niye iyi mi kötü mü dedin? Canım istedi. Aferin, aferin. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nyum. O sırada söz. Nyom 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 nyom. Oğlum ne bileyim çıtır çıtır de dedim ya ben sana, gerizekalı mısın? Pardon, tekrar reklam yapalım. Nyom. O sırada söz. Çıtır çıtır çıtır. Güzel yaptım bak şimdi. Tadı, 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 İyi de sen ne diyeceğimi söylemedin. Oğlum, yo, sen, oğlum sen tadı çok iyi demeyi bilmiyor mu? Gerizekalı herif. Bak. <sighs> Son denemem, tamam mı? Tamam. Peki ne diyeceğim? Tadı çok güzel diyeceksin. Tamam. Nyum.
Bitiremedim.
No.
Tadı çok güzel. Oğlum hemen de demedim gerizekalı. Ya ne? Sen direkt ne dedin ama? Oğlum bak yiyeceğim seni. Ya ya ya. O sırada boşluk kafanın midesi. Herhalde ben midem, yani bana midendeyken yap dedi ya. Tadı çok güzel. O sırada dış ses. Arkadaşlar tadı çok güzel. Eritme modunu açalım. Bu çocuk beni delirtecek. O sırada mide. Oo, ölüyorum. Neyse arkadaşlar, video dışında denendi, onaylandı. Tadı çok güzel arkadaşlar işte ya. Alın, alın, alın. Yeter artık arkadaşlar ya. Yeter artık, alın. Videoyu zaten video olmadan denedik ya. Oldu işte, oldu, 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 oldu. Denendi, onaylandı arkadaşlar ya. Alın işte ya.